Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün devasa bir helikopter yapacağız. Ben kutu açılışını yapalım. Hadi açalım. Hadi aç. Tamam, açıldı. Bir dakika, burada bir bant var.
Bakın.
Bir şey yok. Tamam, al. Tamam. Birinci parça. Yedinci parça. Ha bu. Ha, helikopterin parçaları bunlar.
Evet, bakayım.
Bu dördüncü parça. Üçüncü, beşinci, altıncı, ikinci. Tamam, yedi parçadan sanırım oluşuyordu. Tamam, bak gidelim. Şimdi bir şey yoksa ihtiyacımız yok. Ha, şimdi bıçak kullanarak bunu açmalıyız. Ha, hadi. Ha, bunu bir açalım. Abi açılabilirse ya. Bunu öyle açmazsa bırakın. Bunu böyle açarlar. Oo, bu ne kadar büyük bir harita. Bu şey videosundaki bir tren. Bu ne? Küçük şey. Bu da sticker. Tamam, birinci parçadan başlayalım. Bu bir yedinci parça. Bu üçüncü parça. Oo, nerede ya? Yedinci parça kaç tane? Bu birinci parça. Tamam. Açalım. Biraz bunu itelim. Valla gördüğüm en büyük şey kaç boyutunda olduğunu videonun sonunda söyleyeceğim ben. Tamam. Bunu buraya attık. Tamam. Bunu yapmaya başlayalım. O. Evet. Dur dakika. Nice, bırak bir. Ha, bu goril. Ha. Ama yine de bunu ayrı ayrı poşetlere koyalım. Dakika, bu buraya. Buraya. Ha, bunu açalım. Ha. Ha, bundan da örümcek falan çıktı. Kenarda bir parça kaldı mı yoksa onları eksik oluyor. Tamam, bunu buraya koyalım. Bu harita. Tamam, harita. Aa, bir parça düşecek kalmıştı. Tamam, Lego yapmaya başlayalım. Yapacağımız ilk şey bu. <clears throat> Tamam. Falan filan. Ha, ilk goril yapacağız. Ben şimdi sana vereceğim, bakma. Evet. Tamam, birinci anne gorilin eli. Bir tane daha eli. Diğer. Ha, bir de çocuğu. Ha, şimdi oynayabilirsin. Tamam, diğer sayfada biz de bundan istiyor. Tamam, bunu en kenara. Bakın nerede bu parça? Bunu buraya takacağız. Buradan 4 tane bundan lazım. Bir buraya. Nedense anlayamadım. Böyle. Diğeri buraya. Diğeri de buraya. Tamam, diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfada bu... Bir dakika, nerede? Ha, bunu kullanıyoruz. Bu küçücük parçayı. Bunlardan hiç görmemiştim. Daha doğrusu hiç görmemiştim. Tamam, nerede? Bir dakika. Parça biraz küçük. Biraz daha küçük, daha zor. Ne istiyordu bunlardan? Nerede ya? Nerede? Ki bu parçalar. Nerede? Ha bak, bir ikisi de burada. Bayağı bir zor oldu bunları bulmak. Tamam. Bunu takalım. Bundan bunu. Aa, bu Lego bayağı iyi. Bir şey diyeceğim. Bu video biraz fazla süreceğinden siz ışık hızında izleyin. Olur mu?
Birinci paket bu oldu. Siz toplam 20 saniye izlediniz, ben 10 dakikayı bitirdim. Bir de bebek goril çıktı. <coughs> Diğer pakete geçiş yapıyoruz. Ve yine de ışık hızını izleyeceksiniz. Bu paketi açar açmaz ışık hızına geçiş yapacağız. Arkadaşlar valla bu paketten bayağı bir şeyler çıktı. Bir tane erzak, alanına benzer bir yer. Bir tane bu ya bu mu bu. Bir tane uçan, bir tane su üstünde yüzen gemi. Bir de bu. Ha. Sonraki pakete geçelim. Ve siz yine de ışık hızını izleyeceksiniz.
Baba, yoksa.
Üçüncü paket bu. Dikkatli açayım ki yer sökülmesin. Tamam, koydum buraya. Koydum. Her zaman neden iki tane bundan çıktı? Tamam. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Aa, bir şey çıkmadı. Yok başka. Şimdi onlara dikkatli açmak geldi. Tamam. Tamam. Neden iki tane böyle küçük ya? Değil mi? Başka bir şey bunda yok. Şimdi bunu biraz buraya alayım. Tamam. Tamam. Hemen koyayım yine. Şöyle. Tamam. Ya ben beklemiyordum. Bayağı bir şey çıktı içinden ya. Diğer paketlerde bunun çeyreği kadar çıkıyordu. Şimdi siz ışık hızını izlemeye devam.
Şimdiye kadar bu çıktı. Bayağı bir iyi. Sevdim. Bir güzel. Tamam, şimdi 5. pakete geçelim. Ve hız jetli, hız motorlarıyla beraber bir bunu çıkar. Bir de yavaşça böyle yap. Tamam. 5. paket diğerkine göre aynı. Bir şey. Ama 3. paket en büyüğü oydu. Ha, dikkatlice. Bir yerlere dökülmesin. Ha, bulmak çok zor. Düşemezsin. Ha, waffle çıktı. Portakal çıktı şimdi. Ha, tamam hadi çıkarsın. Hadi bu parçada kaldı, da çıkardık. Ha, tamam şimdi başlayalım. Buna bir yere yiyorum. Şimdi siz yine ışık hızında izleyeceksiniz. Şimdiye kadar bu çıktı. 6. pakete geçelim şimdi. Aa, vallahi açmak bunlar da çok. Aa, bunu bırakayım buraya. Ben yere dökülmez bir şey. Yine 6.'dan bu çıktı. Bunu buraya koyayım devasa. Vallahi şimdiye kadar bu bayağı büyük. Sandım bu kadar olur, vallahi bayağı, bayağı büyük çıktı. Oo. Bunlar çıktı. Bakayım içinde bir şey yok. Sanırım bunlar buraya gelecek. Ben böyle, ben bilmiyorum. Böyle, böyle yap, böyle olur. Tamam. Bunu buraya koyalım. Şimdi bunu açalım. Aa, yine yere düştü. Tamam. Tamam, kutu açılımını yaptık kısa. Video başlar. Hadi tekrar başla şimdi. Biraz bir şey düştü, onu da göremiyorum. Tamam. Ha, buradaymış. Tamam. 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 Ha, video 6. paket başlıyor. Yine siz ışık hızını izleyeceksiniz.
Bayağı havalı oldu. Bunu tabii takabilirsin. Takmazsan. Ve bunu da takmam gerek. Çevirelim. Helikopter geliyor. Bayağı güzel oldu. Hem de bayağı bir de büyük çıktı. Bunu buraya takacağız sanırım. Takalım. Erzak sığınak yere buraya girsin. Tam bunun boyutuna göre. Tam da buna göre. Oldu. Bu tarz videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.